Niye kimse beni evlat edinmiyor? Bak o zorbalar zaten ekranımı kırdı. Ekranım olmadan bu ışınlarımla çalışmaz. Beni evlat edinecek kimse yok mu? Niye ismim Cute kamera anlamadım. Bir dakika şu ismimi bir değiştireyim. Tamam, ismimi değiştirdim. Cute T V. At senin burada ne işin var ya? O zorbalar kimdi biliyor musunuz? Tabii ki o zorbalar gibi de tuvaletler. Onlar başka bir yere gitti zaten benim. Kameramanlar ve T V speakerlar, speakermenler ve T V-menler beni burada bıraktı gittiler. Yeter. Hmm. Hmm. E ya zaten arkadaşım da yok. Hmm. Hmm. Acaba çok ay, ya buna bakmak zorundayım, olamaz. Ay niye şey yapamazdım ya? Neyse bakalım neler varmış. Koş peşinde yakalayana kadar koş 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 onu bulana kadar koş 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 onu. Hmm, bakalım. Hadi ya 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 yapma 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 yapma. Hmm. İyi olamaz, buna bakmak zorundayım. Aa, burada bir tane varmış. İyi, ben buna bakmayayım. Ne? Ay bakmam lazım. Ay bir tane televizyon buldum. Bir tane televizyon buldum. Ay kafa kafam. Çıkarayım. Aa, yes, yüzüm değişti. Bıçak iyi oldu. <laughs> Ya çok iyi. Neyse. Ekranım düzeldi. <sighs> Uçma zamanı. A F K.
Böyle uçabiliyorum sadece ya. Bu kadar metre yani. Bu kadar metre. Arkadaşlar A F K yazıyorsunuz. Durun. Size bir şey öğretmem lazım. Chat'e A F K, A F K yazıyorsunuz. Sonra yola bir at doğuruyorsunuz. Sonra ata basıyorsunuz. Bu reklam. Sonra gerçek hayat gelecek. Ata tıklıyorsunuz. Sonra da sonra kendinizi hava sonra kendinizi uçarken buluyorsunuz. Denemeyi unutmayın. Çıkamıyorum. O kadar hızlı koşsam mı? Ay yağmur. Yağmur üstüme üstüme geliyor ya. Ay. Yağmuru çoktan unutmuşum. Ekranlarım ıslandı. Hmm, bakalım kafamı ters çevirebiliyor muyum? Vay canına, bunu gerçekten yapadım. Yaptığıma inanamıyorum. Part iki. Hmm. Pazartesi günü videoda. Hadi bay bay.